Aslında adından da belli. Sanki güneş öpmüş gibi. Bu yorumu çok yanlış buluyorum. Birçok kanalda görüyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. La sen <laughs> konuşamadım. Ben öyle özel bir etki açıkçası göremedim. Övecek cümle de yok yani. Şapka. Şapka seviyorsanız seversiniz. Sevmiyorsanız sevmezsiniz. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nisan ayı favorilerimi konuşacağız. Neler kullandım, en çok neleri sevdim, bir sürü ürün biriktirdim, birçoğu makyaj malzemesi, çeşit çeşit ürünü bir arada bulabileceğiniz bir favoriler videosu olacak. Hazırsanız başlıyorum. Evet, şimdi nereden başlayacağımı açıkçası bilmiyorum. O yüzden elime geleni anlatacağım size. Öncelikle şöyle bir bronzer'dan bahsetmek istiyorum. Missha'nın Juicy Pang bronzerlarından ya da Juicy Pang. Allıkları çok sevilerek kullanılan bir seriydi. Likit allıkları. Hatta bende de şöyle bir likit allığı var ama aşırı favorim olmadığı için bu videoya koymak istemedim. Bu likit bronzer gerçekten efsane. Bu arada bugün göstereceğim birçok ürünü şu an yüzüme uygulamış halde zaten göreceksiniz. Şu anda da yüzümde bu bronzer var. İki rengi var. Genellikle soğuk tonlu olan, daha kontür rengi olanı önermiş birçok influencer. Ben bu tonunu gerçekten çok sevdim. Baya böyle bir sütlü kahve bir renk. Şöyle şuraya da hatta sürüp göstereyim. Böyle bir renk. Kontürleme işlemi yapmaya uygun değil ama yüzünüzü ısıtmak için mesela açık renkli bir fondöten uygulamışsınızdır. Çok açık renklisinizdir. Bronz bir görünüm yakalamak istiyorsunuzdur. Çok çok ideal bir renk. Bakar mısınız? Sıcacık bir tonu var. Benim cilt tonuma yakınsa cilt renginiz çok seveceğiniz bir ürün. Ama böyle çok esmerseniz, cilt tonunuz daha koyuysa etki etmeyebilir sizde. Ya da kontürleme yapmak istiyorsanız uygun bir ürün değil. Ama yüzünüzü ısıtmak için gerçekten yapısı inanılmaz bir bronzer. Neredeyse böyle her gün günlük makyajımda severek kullandığım bir bronzer oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi iki rengi vardı ama hemen bakıp söyleyeceğim. Yanlış yönlendirme yapmak istemiyorum size. Bir sıfır bir rengi, bir de sıfır iki rengi var. Bendeki sıfır bir yani Sunkissed. Aslında adından da belli, yani güneş öpmüş gibi. <laughs> Sunkissed, güneş öpücüğü gibi böyle bir ısıtma yapmak için çok güzel bir renk. Diğer rengi de latte rengiymiş. Biraz daha soğuk bir ton. O kontürlemeye daha uygun. Onu denemedim. O yüzden hani bir şey söyleyemeyeceğim onun hakkında ama bu kesinlikle muazzam bir bronzer. Missha'dan devam edeyim. Missha'nın Perfect Cover B B Krem, B B Cream ya da B B kremlerini daha önce mutlaka duymuşsunuzdur. Ben çok önceden deneme versiyonları vardı. Onlardan kullanmıştım. yirmi yedi numarası bendeki. Şu anda da cildimde görüyorsunuz. Bunun bir de yirmi üç numarasını yine deneme paketinde bununla birlikte yollamışlardı. Kullandım. Yapıları çok güzel. Kapatıcılığı güzel. Orta örtücülükte bir yapısı var. Bu bendeki yirmi yedi numarası, yani Honey Beige rengi. Sıcak bir tonu var.
Hafif bejlik barındıran sıcak tonlu bir B B krem. Günlük makyajımda severek kullanıyorum. yirmi üç numarasını alacağım şimdi bir de. Çok hoşuma gitmişti. O biraz daha böyle soğuk bir e, alt tonu var. Onu da çok sevmiştim. O yüzden onu da alıp deneyeceğim. Türkiye'den çekilmiş bir markadan bahsetmek istiyorum. Artık satışı yok. Niye öneriyorsun diyebilirsiniz. Ben de satışının bittiğini duyunca internette baktım, stoğu vardı. Hemen bir alıp denemek istedim. Çünkü çok beğeniliyor ve benim de böyle bir pudraya ihtiyacım vardı. Kat Von D markasının, Kat Von D'nin transparan pudrası. Lock It pudranın adı. Tam bir transparan pudra, yani hiçbir rengi yok. İçinden şöyle bir aplikatörü çıkıyor ve bir şöyle koruma kapağı var. Oldukça dolu bir kutu. Yani küçük bir gramaja sahip olmasına rağmen çok uzunca bir süre gidecek bir transparan pudra. Biraz yüksek fiyatlı ama bu pudra, ay kapatamadım. Gerçekten inanılmaz güzel bir transparan pudra. Eğer ki hani denemek isterseniz Sephora'nın sitesinde hala da stok kalmış olabilir. Yani son hani mağazada kalan ürünleri online'da satıyorlar. Mesela Kanyon Sephora mağazasına gittiğimde orada bulamamıştım. Online'dan aldım. Gerçekten zamp gibi yapıştırıyor fondöteni de, kapatıcıyı da cildinize. Mesela maskeye bulaşmasını istemediğiniz fondötenleriniz varsa çok güzel sabitliyor. yüzde yüz geçirmiyor diyemeyeceğim. Yani bu yorumu çok şey buluyorum ben. Yanlış buluyorum. Birçok kanalda şeyi görüyorum. Hani asla işte maskeye bulaşmıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Asla maskeye bulaşmaz diye bir şey olacağına inanmıyorum. Sonuç olarak cildinizle bütün olmayan bir ürün var cildinizde. Azıcık da olsa maskeye transfer olabileceğini düşünüyorum. Mesela bunun için de aynı yorumları duymuştum. İnanılmaz bir pudra, asla mesela fondöteni maskeye bulaştırmıyor falan. Ben de bulaştırdı. Yalan yok. Ama gerçekten o oranı ciddi anlamda azalttığını düşünüyorum. Bayağı böyle minicik bir miktarda bulaşıyor. Gerçekten güzel sabitlediğini düşünüyorum. Yüksek fiyatlı ama internette stoğunu bulursanız, denemek isterseniz. Normalde bu tarz ürünleri açtıktan sonra on iki ay kullanın derler ama ben bunu yıllarca kullanacağımı düşünüyorum. Genellikle bozulmuyor <laughs> bu ürünler. Hani böyle fondöten, kapatıcı, maskara bunlar bozulabiliyor ama far, pudra, efendime söyleyeyim allık gibi ürünler on iki aydan çok daha uzunca bir süre kullanılıyor. Yanlış ifade etmek istemem kendimi ama bozulacağını düşünmüyorum on iki ayda. Bunu uzunca bir süre kullanırım. Bayağı bir gider bu. Şimdi gelelim bir kaş sabitleyicisine. Pnkre diye okunuyor sanıyorum. Pnkre markası. Bu son dönemde çok popüler oldu bunlar. Kaş şekillendirici jöle. Sabunlar çok moda olmuştu bir dönem. Böyle beyaz katı formdaki sabunlara benzeyen kaş sabitleyici Browaw markasının vardı mesela. Şimdi de özellikle bu markayla beraber patlayan bir jölemsi kıvamlar moda oldu. Ben de bunu aldım, denedim. Kaşları zamp gibi yapıştırıyor. Ben şu an çok az uyguladım ama mesela uygulanışını size göstereceğim ne kadar etkili olduğunu. Çok az bir miktarda alıyorum fırçamın ucuna ve bakın koyduğunuz gibi böyle yapışıyor. Gözüküyor mu bilmiyorum ince kaşlarım ama Bakın böyle istediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz kaşı ve böyle topaklanma yapmıyor. Ben bu yukarı yukarı görünümü kaşta seviyorum ama biraz uzun kaşlarım olduğu için full kaldırdığımda biraz böyle kirli bir görüntüye sebep oluyor. Kaldırıp böyle hafif üstünden şekillendiriyorum. Bunun bir kokusu var. Yani kokudan rahatsızlık duyuyorsanız böyle jöle, jölemsi, böyle baharatlı bir erkek parfümüyle jöle karışımı bir kokusu var. Benim sevdiğim bir ürün oldu. Bayağı uzun götürecek bir ürün. Böyle bir kaş sabitleyicisi arayışındaysanız tavsiye ediyorum. Şimdi bir maskaradan bahsedeceğim. Maybelline'in Sky High maskarası Lash Sense La Sensational <laughs> konuşamadım. Maybelline Sky High Lash Sensational maskara. Bu da yine bir viral olmuş videolara, TikTok videolarına vesaire viral olmuş bir maskara. Diyor ki işte kirpiklerinizi arşa kadar çıkarıyor. Gerçekten öyle arkadaşlar. Ben şu an bayağı az uyguladım. Benim kirpiklerim çok uzun olduğu için böyle örümcek bacağı gibi oluyor. O yüzden bayağı bir az uyguladım. Şöyle yakından da göstereyim. Dolgunlaştıran, bayağı uzatan bir maskara. Silikon uçlu bir maskara. Fırça kılları yok. Kalından inceye doğru gidiyor. Uca doğru incelen yapısı var. İlk açtığınızda biraz ıslak bir maskara. İlk böyle üç dört kullanımda sevmeyebilirsiniz. Çabuk karar vermeyin. üç dört kullanımdan sonra gerçekten oturuyor ve çok güzel oluyor. Eğer seyrek kaşlarınız varsa böyle iki kat falan uyguladığınızda bayağı bir yoğunlaştıracak potansiyeli var. Alt kirpiklerde de güzel bir sonuç yaratıyor ama yine benim alt kirpiklerim bayağı bir uzun olduğu için, yani şu an uygulamadım ama mesela uygulayayım. Şey olsun hani tam anlatmak istediğim şeyi göstermiş olayım. Bayağı bir uzatıyor bakın. Bayağı biraz daha sürsem aşağı doğru gidecek kirpiklerim. Yani şu örümcek bacağı görüntüsünü açıkçası sevmiyorum. O yüzden ben uygulamıyorum ama alt kirpik içinde ideal bir maskara. Seviyorsanız bu görüntüyü. Fırçası çok kalın değil. O yüzden alta da uygulamada rahat edersiniz. Fırçası ideal yani. Kaştan kirpikten gidiyorken hazır bir kaş kirpik serumundan bahsetmek istiyorum. Kirpim markasının. Kaşlarım dönem dönem dökülme yapıyor. Şu aralar çok inceliyor. Şubat'ın sonunda aldım ben bu kaş jelini, kaş serumunu. Yani yaklaşık bir aydır her gün sabah akşam uyguluyorum. Daha çok şuralara uyguladım ve gerçekten bir ayda bayağı bir doldurdu. Yani şuralar bayağı seyrekti. Dönem dönem dökülüyor benim oralarım. Bir ay gibi bir sürede kirpiklerim doldu diyebilirim. Kaşlarım. Kirpiklerim değil. Kirpiklerimde uygulamasına gelecek olursak muhtemelen orada da hızlı sonuç vereceğini düşünüyorum ama benim kirpiklerimi kaşındırdı bu birazcık. Yani kirpik dibimde kaşıntıya sebep oldu. Kirpiklerimi uygulamayı bıraktım ama kaşta gerçekten etkisi muazzam. Bir ay gibi bir sürede boşlukları bayağı bir doldurdu diyebilirim. Şimdi bir tane makyaj malzemesinden bahsedeceğim size. Mucizevi bir e, şey sıvı. Inglot'un Duraline.
ya da Duraline diye bir ürünü var. Şöyle bir şeffaf sıvı. Bu ne arkadaşlar? Makyaj malzemelerini başka forma sokuyor. Farlarınızı karıştırabilirsiniz. Farlarınızı eyeliner'a çevirebilirsiniz. Böyle mucizevi bir ürün. Ya da mesela donmuş makyaj malzemelerinizi açabilirsiniz. Oje açıcılar vardır. Mantık olarak bence onlara benziyor. Ben bunu şey için almıştım. Krem formunda bir eyeliner vardı. Güneşte kalmış. Benim makyaj malzemelerimin bazıları açık. Üzerine güneş vurunca bu birazcık donmuş. O yüzden hani onu açmak için almıştım. Farları eyeliner'a çevirmeyi falan denedim. Çok güzel oluyor. Gerçekten toz formundaki şeyleri likit jel bir hale çeviriyor. Pudraların rengini de yoğunlaştırabildiği yazıyor. O, o açıdan denemedim açıkçası. Ya da işte daha böyle zor uygulanabilir bir pudraysa onu kolay uygulanabilir hale getirdiği falan söyleniyor. Hatta isterseniz göstereyim. Şöyle bir renkli şey alalım. Şöyle bir renkli far aldım. Şununla kazıyım. Toz farımızı aldık, tamam mı? Böyle buraya döktüm. Duraline'dan bir damla damlattım. Karıştırıyorum. Tam gösteremeyeceğim ama. Ve toz ürünü likit bir forma dönüştürmüş oluyorum. Bakın gördünüz mü? Böyle farlarınızı eyeliner gibi uygulamak için çok güzel bir yöntem. Şimdi gelelim iki tane makyaj fırçasına arkadaşlar. Uzunca bir süredir benim de böyle oradan buradan duyduğum, merak ettiğim fırçalarda benzerleri elimde olduğu için almıyordum ama dayanamadım. Aldım, denedim ve gerçekten çok memnun kaldım. Inglot'un altı S S ve dört S S fırçaları. Bir tanesi daha ince, bir tanesi daha koyu. Küçük olan altı S S olan. Çok güzel oturan, inanılmaz güzel bir karıştırma fırçası. Bir kere yıkadım daha. Normalde biraz daha böyle kapalı duran bir formu vardı. Yıkadıktan sonra birazcık açıldı, daha güzel oldu. Ve yıkadıktan sonra ekstra yumuşadı arkadaşlar. Yapısı çok güzel, farı çok güzel dağıtıyor. Biraz yüksek fiyatlı bir karıştırma fırçası. Bir ikincisi de dört S S olan daha kalın bir karıştırma fırçası. Ben bunu da yine böyle daha doğal geçişli makyajlar yapacaksam, azıcık renk vereyim göz kapağıma dediğim zamanlarda geçebileceğim bir fırça. Onun dışında pudra uygulamaları için çok ideal. Toz bronzerları da uygulayabilirsiniz. Kontür yapabilirsiniz. Aydınlatıcı uygulayabilirsiniz. Birçok amaç için kullanabileceğiniz ideal boyutta bir fırça. Ne çok büyük ne çok küçük. O yüzden yüzün birçok noktasına kullanabileceğiniz bir fırça diyebilirim. Fırça konusu çok önemli arkadaşlar. Makyajın kalitesini çok etkileyen bir şey. Fırça zaten hani bir kere aldığınızda uzun seneler kullanabileceğiniz bir şey olduğu için eğer bütçeniz yetiyorsa böyle bir ürüne, ama uygun fiyatları da yok mu? Var. Nascita'nın da bir sürü fırçası var. Farkını göstereyim size. Nascita'nın Pro iki yüz altmış bir numaralı fırçası. İkisi birbirine inanılmaz benziyor. Fırça tipi bayağı aynı. Fakat dokunduğunuzda, fırçaları karşılaştırdığınızda çok benzemesine rağmen Inglot'un daha yumuşak bir yapısı var diyebilirim. Nascita iki yüz altmış birin Inglot altı S S'nin muadili diyebilirim. İkisini de kullanmış biri olarak söylüyorum. Göze oturuşu ikisinin de aynı. Inglot'un daha tok bir yapısı var. Biraz daha ucu tok bir yapıda. Nascita'nınki biraz daha açılıyor. Bir de tabii işte fırça kalitesi şurada devreye giriyor. Nascita'nınki kabuğu Ayrıldı. Ama fırçası hala sağlam. Yani şuralarında herhangi bir problem yok. Fakat daha uzun ömürlü olsun istiyorsanız, daha kaliteli bir fırça almak istiyorsanız Inglot'a da bakabilirsiniz. Fırça kalitesi inanılmaz yüksek bir marka. Şimdi iki tane göz kaleminden bahsedeceğim. Bir tanesi aslında çok yeni bir kalem değil. Bayağı uzun yıllardır var olan, benim ilk defa kullandığım bir kalem. MAC'in Teddy kalemi. Bakır alt tonlu bir kahverengi. Şöyle elimin üstünde göstereceğim size. Normalde gözümde de var ama çok az uyguladım. O yüzden net bir şekilde göremeyebilirsiniz. Şöyle bakır yansımaları olan çok tatlı bir kahverengi. Kahverengi göz rengini daha da ortaya çıkardığı söylenen bir renk. Ben öyle özel bir etki açıkçası <laughs> göremedim. Fakat ben lens kullanıyorum. O yüzden benim göz rengimi lens etkiliyor. Işık kırıcı bir lensim var. O yüzden bilmiyorum ama dağıtımı çok rahat. Mesela uygulayıp dumanlı bir göz makyajı yapmak isterseniz böyle dağıtarak çok güzel bir tonu var. Bakın böyle bakır yansımaları olan çok güzel bir kalem. Azıcık dağıtıp böyle hafif dumanlı bir makyajda yaptığım oluyor. Daha keskin sürdüğüm de oluyor. Bayağı memnun kaldım. Bir ikinci göz kaleminden bahsetmek istiyorum. L'Oreal'in Chroma serisi çıktı arkadaşlar. Morphose Neon Eyeliner arkadaşlar çok güzel. İnanılmaz tatlı bir. Bakar mısınız renge? İsterseniz böyle ilk sürdüğünüzde hızlı hızlı uygulayıp dağıtıp böyle daha dumanlı bir, böyle farımsı bir renge de dönüştürebilirsiniz. Ya da keskin bir şekilde uygulayıp biraz beklerseniz zaten donuyor ve bakın şu an parmakla dağılmıyor. Yapışıyor ve kalıcılığı çok iyi. Akmaz yani kolay kolay. Modada da makyajda da çok fazla böyle renkli çizgiler e, görüyoruz. O tarz makyajları seviyorsanız, böyle işte aykırı çizgilerin olduğu makyajlar yapmayı seviyorsanız çok tatlı bir kalem olduğunu düşünüyorum. Bununla da makyaj yapıp size göstermek istiyorum. Şimdi bir tane dudak kaleminden bahsedeceğim size ama bunu bulamıyorum arkadaşlar. Esterel Cosmetics'in Waterproof Lip Liner'larından beş yüz on üç numarası. Şu anda dudağımda çok az uygulanmış hali var. Yoğunlaştırıp göstereceğim size. Blistex gibi ya da normal dudak balmları da olabilir. Koruyucu bir balm sürüp üstüne bu kalemle geçtiğiniz zaman inanılmaz güzel bir bakır kırmızı ruj elde ediyorsunuz. Bunu ben annemin çekmecesinden almıştım yıllar önce. Hatırlıyorum. Kullanmadığı kalemleri almıştım. Böyle çekim çantası var benim. İşte set ortamında falan kullandığım arasına koymuştum. Orada kullanırım diye. Fakat sonra unutmuşum, gitmiş o yani. Orada öyle bir şey oldu. Geçen gün bu kalemi fark ettim. Ruj yoktu istediğim tonda. Dedim ki şunu bir ruj yapayım, altına işte balm sürdüm, üstüne bunu uyguladım. Dedim ki bu ne güzel bir renkmiş. İnanılmaz güzel. Yani bayıldım renge ve hemen aldım tekrar makyaj çekmeceme geçirdim. Esterel markası, yani bu Trendyol'da falan satışta gördüm ama beş yüz on üç numarasını bulamadım. Baya güzel bir kırmızı ya.
Böyle hani tam kırmızıyı sevmiyorsanız ama kırmızı tonlu bakırlardan hoşlanıyorsanız falan çok seveceğiniz bir renk. Ben bayağı sevdim. MAC'in Powder Kiss Liquid Lip Color'larından Model of Duty rengi. İnanılmaz tatlı bir pembe. Çok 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 sık kullandığım bir ruj. Böyle yoğun bir pembe. İsterseniz şöyle şöyle üstünden geçerek böyle daha doğal bir dudak rengine ulaşabiliyorsunuz. Çok tatlı bir ruj. Kalıcılığı çok iyi ve maskeye bulaşmıyor. Yani çok az bulaşıyor. Dediğim gibi yüzde yüz bulaşmamasına imkan yok. Zamp gibi yapışıyor ve transferi çok zor rujlardan bir tanesi. Bunun ben bir rengini daha kullanıyorum. Onu da göstereyim hemen. Bu rujlar zaten genel olarak çok iyi. Mull It Over. Bu biraz daha böyle toprağa yakın, daha turuncuya yakın. Benim şu an bahsettiğimde daha pembemsi bir renk. İkisini de çok seviyorum ama bu daha favorim, daha ırmak rengi diyebilirim. Bu tonu başka markalarda da alabilirsiniz rahatlıkla ama bu yapı kolay kolay hiçbir markada yok. Pudramsı bir yapısı var. Mat ama dudağın canını kanını kurutmayan ama mat bitişli bir ruj arayışındaysanız bu seriye bir bakın derim. Evet, makyaj malzemelerim bu kadardı arkadaşlar. Onun dışında favorim olan birkaç farklı üründen daha bahsedeceğim hızlıca. Yves Rocher'in gece saç bakım serumu. Bunu daha önceki bir favoriler videoma koymuş olabilirim. Emin değilim şu an. Güncelleme olsun bilgi anlamında. Yıpranmış saçlar için onarıcı gece bakım kremi. Akşamdan sürüyorsunuz. Sabah kalktığınızda da durulama gerektirmiyor. Çok yoğun uygulamıyorsunuz. Saçlarınızın kuru olduğu bölgelerine nemlendirmek için kullandığınız bir ürün. Haftada bir ya da iki kere uyguluyorum ben. Zaten kullanım önerisi o. Haftada iki ya da üç. Gece yatmadan önce diyor diplere uygulamadan uçlara ve saç boyunuza uygulayın. sekiz saat boyunca onarım sağlar diyor. Geceden sürüyorsunuz. Sabah kalktığınızda asla yağlı bir his de kalmıyor. Bir de saçlarınızı böyle dolgunlaştırıyor. Güzel bir bakım kremi olduğunu düşünüyorum. Tavsiye ederim. Onun dışında bir tane sabundan bahsedeceğim size arkadaşlar. Doğal kabak lifli Hindistan cevizi yağı sabunu. Bayağı güzel bir kokusu var. Çok sevdim. Duşta kullanıyorum. Burada doğal kabak lifi var. Vücuda masaj da yapıyorsunuz ve vücuttaki kan dolaşımını hızlandırmaya yardımcı oluyor. Ben kokusuna aşık oldum. Aldığım günden beridir duş jeli kullanmıyorum. Çünkü duş jelleri zaten çok kurutuyor cildi. Bununla vücudumu yıkadığımda, duştan çıktığımda sanki krem sürmüşüm gibi oluyor. Gerçekten abartmıyorum. İnanılmaz güzel. Kabak lifi zaten çok faydalı. Masaj yapıp kan dolaşımını arttırmak için. Batıklarınız varsa batıkları kaldırmak için. İkisi bir arada combo bir şey olmuş. beş altı banyodur kullanıyorum galiba. Hızlı tükeniyor. Trendyol'dan otuz liraya aldım. yirmi dokuz doksan aldım. otuz beşmiş normal fiyatı. Çok bastırmadan tabii. Masaj etkisi yapıyor ve kan dolaşımını hızlandırıyor. Kabak lifinin o kan dolaşımını hızlandırması da bir etki. Hindistan cevizi yağının da etkisi aynı zamanda. Cildin daha canlı ve parlak görünmesine yardımcı olur. Tamamen doğal yağlardan yüzde yüz soğuk sıkım presleme yöntemiyle üretilmiştir diyor. Koku da diyor Hindistan cevizinin doğal kendi kokusu. Yani ekstra bir parfüm yok. yüzde yüz doğal bir ürün olduğu için kullanımı da çok rahat, pratik bir ürün olduğu için kesinlikle tavsiye ediyorum. Buna bir bakın derim. Ay gerçekten koklamaya doyamıyorum. Çok iyi ya. Birkaç parça kıyafetten de bahsetmek istiyorum. Birincisi şu an üzerimde de görmüş olduğunuz bu Büstiyer arkadaşlar. Şöyle hafif kalkıp gösteriyorum. Şöyle bir uzunlukta. Dilvin markasının renk renk büstiyerleri var. Bende şu anda üç farklı rengi var. Böyle bir mint yeşili. Şu an kameraya tam rengi nasıl yansıyor bilmiyorum. Bir krem, bir de üzerimdeki siyah. Çok kurtarıcı bir parça. Yani yazın ceketlerin içlerinde de güzel olur. Hiçbir şey giymeden direkt büstiyer olarak da giyebilirsiniz. Kışın daha toparlayıcı sivitlerin içine yoga vesaire spor yaparken de giyinebileceğiniz çok kaliteli, çok güzel bir parça olduğu için özellikle koymak istedim. Gerçekten çok kurtarıcı bir bluz. Şöyle biraz yükselip tam olarak göstereyim. Kesimi falan inanılmaz güzel. Jarse bir kumaşı var. Gerçekten diğer bütün renklerini almayı düşünüyorum. Bayağı yaz içinde kurtarıcı bir parça. Her şeyin içine dışına yalnız başına da giyebilirsiniz. Bunu da tavsiye etmek istedim. Son olarak da aşık olduğum bir şapkadan bahsetmek istiyorum. New Era markası arkadaşlar. Küçükken kullandığım bir markaydı. Sonra uzunca yıllar şapka kullanmadım. Küçükken çok seviyordum. Sonra kendime yakıştırmamaya başladım. Bunun böyle lacivert gibi bir rengi vardı çocukken kullandığım. Şimdi de bundan aldım. Bu şapkalar zaten çok popüler oldu. Ben de popüler olduğu için görüp almıştım. İyi ki dedim almışım. Biraz yüksek fiyatlı bir şapka ama kesinlikle kurtarıcı bir parça olduğunu düşünüyorum. Böyle şapka kullanmayı seviyorsanız çok şık şapkalar. Yani bilmiyorum, şapkayı çok övmek de istemedim. Hani övecek cümle de yok yani şapka. Şapka seviyorsanız seversiniz, sevmiyorsanız sevmezsiniz. Uzun yıllar ben şapkayı kendime yakıştırmadım ama şimdi bir şapka hastalığıdır başladı. Böyleydi arkadaşlar Nisan ayı favorilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yorumlarını merak ettiğiniz, incelemek istediğiniz ürünler olmuştur. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Favoriler videosu yapmayı seviyorum. İzlemeyi de seviyorum bu tarz videoları. Eğer benden bu tarz çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da aşağı yorum kısmına bırakırsanız mutlaka değerlendireceğimi bilin isterim. Etkileşim içinde olmak benim çok hoşuma gidiyor. Umarım karşılıklı bir fayda halindeyizdir bu kanal içinde. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı lütfen es geçmeyin. Bu benim için gerçekten çok kıymetli. Görüş önerileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız varsa bunları aşağı yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.